Nereye nereye? Vallahi acımam arkadaşlar şu dakikadan sonra. İşte bak bak bum be. Oğlum herkesi biz kesiyorum. Bye bye. Go go vur. Oğlum ne oluyor? Ekran sallanıyor benim.
Yeni saç modelimi buldum.
Ne diyelim?
Bence saçtan gelelim abi.
Saç çok iyi.
Allah Allah.
Saçımı boyattım, çok mu clickbait ya?
Abi sen ne olsun istiyorsun? Saçım yeni saçımı kestim deyip yani sen şey diyorsun. Bu saçtan bu saça geçtik diyorsun değil mi?
Evet.
Abi beni var ya, ben o başlığı atayım, tamam mı? Kapak resmini koyayım. Önce Aliağa koymuştur derler. Onu bir derler. Sonra biz işimizi sağlam alalım bir de barış derler. Bak öyle bir başlık yani o. Yani İnsan düşmanına öyle clickbait atmaz. Öyle söyleyeyim.
Az önce şey saç takarken karakter değişiyor ya abi. Gerçekten değişiyor bu arada. Şey yazabilir miyiz?
Dedim ya
Karakter değiştiren.
Karakter değişmiyor kardeşim.
Saç...
Bu gay mi? Nasıl gay mi? Beni kandıramaz kimse. Şeyden girelim. BTS'ten girelim. BTS'ten ikilerin hepsinin saçı buna benziyor ama. Bu sefer BTS'çilerden ne içeriz? O da yenmez.
<laughs> Barış abi sana bir tane video gönderiyorum abi. Sen bunu izle bir keyfin yerine gelsin.
No.
Bana no pain gönderdi abi. Ben gramda karışmıyorum. <laughs> Başta geçeceğim sonra.
Arif Bey ne yapıyorsunuz?
Değil mi?
Bu ne lan?
Bence biz TikTok anlamıyoruz bazen.
Hayalimdeki saç Mantıklı mı o?
Kim lan nickini?
Abi saç stilimi değiştim de bir şey yok yani, saçını kesmedin etmedin bir şey değil yani.
Harbi ne olur ne olmaz ben clickbait olmasın diye normalde de burada saç stilimi değiştirdim. Mesela ortadan bağlıyorum, soldan bağlayayım falan mı yap?
Bak o da mantıklı olur ha.
Anasının...
Ya ben bir şekilde bir giriş yap geliyorum. Atacağım clickbait.
Yok bir şey olmaz abi.
Bence hayalimdeki en güzel abi düşünecekler.
Tamam.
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 Tamam en iyisi sensin Barış abi.
En iyisi.
Oyuna yeni gelen Agent Trausure. Okusana bir şunu araç.
Trausure.
Baştan sona oku.
Agent Trausure.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni bir Mayos'a Psychodelik PUBG Mobile videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısındayım. Bugün oyunumuza yeni gelen
Agent Trausure.
Sasuke sen söyle.
Agent Trausure.
Agent yok uçak keselim, gel bilet keselim, böyle bir şey var. Dediğim gibi abi gene akıyor bu akşam maşallah demeyeceğimiz. Çünkü bunda direkt garanti çarkı olarak geldi. Hızlı bir şekilde girip böyle tak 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 gitgide UC'si artacak şekilde ama her türlü hepsini alabileceğiniz şekilde olan çarkçığımız geldi abi. Onun yanı sırasında gerçekten oyundaki benim yeni favori saçım. Ben bunu artık son zamanlarda beğenmiştim. Diğer o lacivertçik de vardı ki mor dedik, mavi çıktı, gri çıktı, bir şey çıktı. Onun yanı sırasında ben bu saçı da beğendim ama bu saçın gerçekten ayrı bir havası var. Böyle etrafına tatlı tatlı olaycığı var abi. Hatta bunun erkeksi versiyonuna çevirdiğinde bu şekilde oluyor yani. Çok da kötü bir şekilde durmuyor. Biraz Olmadı galiba.
O sakal
Onun yanı sırasında tatlı bir M162'cik var burada. Girip birazdan bu arada gameplay'cimizi atacak. O yüzden çok güzel beğeneceklerinizi atarsanız gerçekten çok sevinirim. Böyle bir tane kasçık var. Biraz el bombacığımızda bir tane de böyle tatlı bir kür rengi siber kıyafeti seti var abi. Bilgi dahilinizde olsun. Bir tarafında da yeraltı hükümdarı seti var ki bu zamanda bizim Vuzi giyiyordu biliyorsunuz. Ben de bunun bütün seti olduğu için ben bu tarafını açmayacağım bunun. Ama bu kıyafetçiyi sevenler gelip girip bunu açabilir. Molotofçuk da var abi yanında. Onun yanında levyecik de bunun bir diğer tarafında var. Bilginiz olsun. Şuradaki büyük ihtimal bu kırık parçaya tıkladığımızda
Evet.
bir şey verecek.
premium sandık.
Her zaman böyle oluyor. Bir adet premium sandık veren premium sandık yok anasını satayım. Bu arada arkadaşlar çok fazla kutum var. Harbiden gerçekten söz bugünlerde yayınlarda çekeceğim. Yayında bir gün çekip bunu sizlere hızlı bir şekilde tatlı bir şekilde sunacağım. Bilgi dahilinizde olsun. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum abi. Hızlı bir şekilde çevirmeye başlayalım. Bayağı hızlı dönüyormuş ha.
Güm.
Aa gümüş.
Ya zaten bunun klasik belli. Şunu veriyor, bunu veriyor, bunu veriyor ondan sonra. Hayatımda bir defa bile direkt mesela şu kıyafeti saçı verdiğini görmedim ya.
Premium vermezse adam değilim.
Adam değilsin.
Adam değilsin bu arada.
<laughs> Adam değilsin Sasuke. Eğer uçmayı verirse sen adam değilsin Arınç.
<laughs>
Tamam.
Oğlum sen adam değilsin.
Adamım adam.
Hayır hayır. Hayır. Tamam ben bu vermezse ben adam değil miyim dedim ama.
Uçmayı verirse Sasuke maldır.
<laughs>
<laughs>
O zaman sis bombasını verirse Sasuke baldır. El bombasını verirse Arınç baldır. Kaskı verirse ben malım.
Aa, Arınç abi mal,
Sasuke ben malım.
Sasuke.
Arınç abi mal, Arınç abi mal oğlum.
<laughs> Bomba benim de abi.
Tamam.
Aa,
Sis bombası verirse Arınç mal. Bu saçı verirse ben malım. Kaskı verirse Sasuke mal.
<laughs>
Hadi kask koçum. Hadi. Ah be.
ulan mal Arınç.
Silah gelirse Arınç mal. Saç gelirse ben malım. Kask gelirse sen mal.
Kas gelirse Arınç abi. Hayır abi.
Hayır hayır. Kask gelirse sen malsın.
Kask senin. Kask senin Sasuke kardeşim. Ağlama kardeşim.
Aa Barış abi.
Saç kimindi?
Arkadaşlar bu kadar malın arasında bir akıllı olmaz. Ben de mal olayım da bir keyfimiz yerine gelsin. Kıyafet gelirse Arınç mal. Silah gelirse Sasuke mal.
Kas.
<chuckles> Kardeşim geçmiş olsun ya.
Ne alaka?
Olan sana oldu.
Çok değişti.
Tamam 2'ye 1. Hangisi Sasuke gelecek?
Ben kaskım.
Ben de kıyafetim.
Tamam o zaman siz yaptınız o zaman başlayın.
Sen de sen de sen de.
Kardeşim kaskı seçmem.
Ben de kas gelir abi diyorum.
Tamam kask gelirse siz malsınız.
Kask gelecek. Yok abi biz kazanırsak niye biz mal oluyoruz?
<laughs> Şimdi kıyafet gelirse sen malsın.
Hayır abi kıyafet senin.
Şimdi ben de kıyafet açmayayım abi.
Niye ben malım ya?
Lan oğlum.
<laughs> Ulan ne kadar altınlarım çarpıyor.
Arınç. <laughs> Arınç bu kadar da mal olunmaz ki be kardeşim.
<chuckles>
O şaka maka 10 KUC'yi çıkarttık ha. Yüksek ihtimalle 10 KUC'yi çıkarttık. Ben hemen buradan yeni saç stili. Büyük ihtimalle artık uzun bir süre bu saç stili oynayacağım. Bir de bunun kaskına şöyle
Oy.
bebek gibi oturmadı mı?
Bitti tek attım abi.
Tek attım sanki. Her neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası setçemizi yaptık. Gayet güzel bir olaycığımıza girdik. Biz hızlı bir şekilde Aynı Dünyası maçına girerken sizlere beğeneceklerinizi atmayı unutmayın. Hemen maçta görüşelim. Let's go.
Bir atlayışla bak kardeşim, bebek gibi atlattım. Yemin ediyorum bebek gibi atlattım. 10 numara 5 numaraya. Lan oğlum evin üzerine atladım. Allah belasını vermesin. Öldüm.
10 numara atlamışsın abi hadi.
Tamam kardeşim, tamam kardeşim. Silahlarınızı alın kardeşim.
Havada vurdum.
Bağırma bağırma.
Ben gördüm galiba, bilmiyorum.
Tamam tamam.
Kardeşim nereye nereye?
Aa, aa, aha geliyorum.
Baksana abi orayı tutuyorlar.
Aa vurdu orayı.
Tamam şunu aldım ben. Yo yo, sağdakini vurdum. Sağdakini vurdum, öldü gitti direkt o.
Evet tamam.
Üçte, ortada 3 kişi var. Ortaya nah oynarız buradan.
Sağdan sana geliyor şu an.
Sağdan geldi sana.
Tamam. Yes.
Helal abi.
Başka kaldı mıydı?
Orayı büyük ihtimal temizledik.
Yok abi iki kişiydiler abi. Yok iki kişi, bir kişi biz vurduk. Aynen. Tamam orası temiz abi.
Loot istiyor mu bro?
Yok kanka bitir de aşağı inmem lazım.
İster.
Gel.
<laughs> Aşağıya. Dur dur, ben seni loot'ta götüreyim. Gel. Gel.
Barış sen misin?
Abi loot'u gitmesin, o bizi bitirdi.
Bir dakika dur dur.
Vur gitsin vur
Gel.
Ya kanka Barış sen misin?
gitsin.
He.
Beni direkt.
Evet, orijinal sen sıkıntı yok tamam.
Kaç canın var?
Daha canım yarım da atma aşağı, bot vardı onu vuraydım ya.
<laughs> Oh, wow. Adam diyor ki beni aşağı atma.
Lan kasıyorum ya.
Beni aşağı atma diyor. Daha diyor bot var diyor. Onu vurayım. <laughs> Manyağa bak bunu. Yürü.
<laughs> Adamsın tamam hadi eyvallah.
Ben de mi geliyor bu aşağıya?
Ha, beni de
Heh.
Ulan ben de mi geliyordu aşağıya?
Evet sen de gelecek şu an.
Ben de geliyor.
Nasıl yani?
Orada seni vurup bitirirse var ya. Ay.
Aa s**tir.
Ana ne oldu lan?
<laughs>
Adamın lootu gitti aga be.
Lan de direkt öldü lan.
Oğlum bu ne?
Aa.
Ay kafana sıçayım. Oğlum direkt öldü adam.
Oğlum adama iyilik yapayım derken yere kötülük yaptım. Ben niye böyle bir adam oldum ya? Ulan var ya, adam şimdi nasıl küfür ediyordur. Adamları vurursak şey yapalım ya. Dalın da bir konuşayım. Yanlış anla. Oğlum ölmemesi lazım.
Gerek yok abi.
Değil mi? Abi ilk defa görüyorum bu arada ben.
O.
Evet.
Naruto'yu atlamıştım hatta.
Yok, alırsan şey inersen paraşüt açılmaz.
Ne?
Paraşütü açılmıyor, yere çakılıyor.
Daha önce yaptım oğlum. Daha önce yaptım. Aga be. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aslında kötü bir niyetim yoktu da.
Tamam inandım Barış.
Ben TikTok girişimi yapıp gidiyorum kardeşim.
Ha?
Çıktım ama çıktım.
Ya benim canım gitti.
Onun avradın arkada adam varmış. Reis verdi. Vallahi acımam arkadaşlar şu dakikadan sonra. Kardeşim zorlama bizi.
Tamam abi.
Hop. Tak. Başka? X'e konuş da para ver.
Aa,
Aa kaçta kaçta kaçta.
kaçta var kaçta var kaçta var.
Orada vermez abi böyle para. Aldın onu, vurdun.
Bekle bekle bak bak. Bum be.
Oy.
Okey.
Beyni uçtu kardeşim.
Bu tarafta hani.
Bayağı bir kişi geldi abi. 4-5 kişi geldi.
Karşıma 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 gel.
Ha ileride gördüm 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 gördüm.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Öyle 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 öyle.
Abi bana geldi.
Aldım aldım aldım. Bak bir tane daha Jace var o. İkiler ikiler ikiler.
Niye bitirmiyoruz abi?
Abi şu.
Bitir oğlum bitir.
Ha tamam.
Tamam.
Adam ne o? Tam gidiyor.
Gel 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 gel. Oğlum herkesi biz kesiyoruz.
Marked a location.
Bye bye Kate.
Canı bir, canı bir.
Bir tane daha vardı, bir tane daha vardı. O da arkaya kaçtı.
O öldü abi. Kate onu öldürdü galiba ya.
Jace öldü mü?
Kate onu öldürdü galiba abi.
Abi gel burada, gel burada Barış abi burada. Cinsi.
Nerede nerede?
Cinsi cinsi. Gel gel.
Oğlum ben size bir şey söyleyeyim.
Kardeşim kendine iyi bak be.
Bir de Jinx'e konuşalım. Her yer patlıyor. Meyveler havada uçuyor. Her yer senin olabilir ama başka bir şey havada uçacak. Tamam ne diyorsun? Ama konuşacaktım yanlışlıkla şey yap. Lan bırak benimle de konuşsun at. Arınç. Sal kızı. Gel gel gel.
Ben iki tane
Aldım abi.
Sasuke gel.
vurmuştum onlara.
Sasuke gel.
Kal orada geliyorum abi.
Bu ne yapıyor burada?
Abi yukarıya çıkıyorum. Nerede bu?
Abi yukarıdaymış.
Abi.
Aldın mı onu? Adamsın lan.
Aldım aldım.
Tamam. Diğerine gidebiliyoruz mu? Yok gidemiyoruz. Ben direkt abimi çekiyorum. Hayırlı işler. Tamam. Bir tane önümdeki ağaç.
Buggy ile sağdan soldan açılıyor.
Bir tanesi önümdeki ağaçta. Herkes burada durursa bomba atar ama.
Çok kişiyiz burada bak. Sasuke çok kişiyiz burada.
Tamam bir saniye.
Ay Aktaş'ı alsana Sasuke.
Barış abi. Seni seçeyim mi Barış abi?
Barış verdi.
Şu molotofu
Ben Barış abinin
Sislerim Barış abi.
yiyecek ya. O molotofu yiyecek ya.
yanında duracağım. Ben Barış abinin yanındayım, sıkıntı yok.
Tamam kalın burada, beni arkalıyorum abi adamları.
Arkada arkada.
Arkalasam ben de arkaladım sayılır da gösteremiyorum hepsi bana bakıyor diye şu an.
Ya oha!
Onu yap.
Abi yeleğim falan yok diye direkt düşüyorum ben.
Aa ne? Ben adamın kafasına
Gelemem abi, gelemem.
Sasuke oradan darlaman lazım artık.
vurdum.
Oynayacağım sen darlayınca.
Kalkan kur önüme abi.
Ben adamın kafaya vurdum, ölmedi. Göster bana o kelleyi.
Adamı lootundan aldım abi.
Bunun loot'u da sağlam bu arada.
Tamam baydım sağdakini.
Çok güzel.
Baydım sağdakini.
Ya Allah kardeşim.
Önündeki kaldı.
Aa burada burada. Tamam son bir son bir burada burada.
O bomba yedi o.
Watch out!
Bomba yedi o.
Aldınız ya son bir. Rahat alırsınız abi.
Son bir, son bir, son bir.
Bomba çektim, bomba çektim. Dur. Altta adam.
Çok güzel tertemiz Sasuke'ye gittim ben direkt.
Ne oluyor böyle ya?
Aa, aldım ben Sasuke'yi, aldım ben Sasuke'yi.
Okey.
Oğlum ne oluyor? Ekran sallanıyor benim.
Ekran sallanıyor abi yukarıdan galiba kaynak.
Abi Allah çarpsın adamlar. Yani görünmüyor lan adamlar.
Adamlarda full kalkan vardı bir de sıkıntı.
Awesome.
Ben vallahi 20'siyle SKS alırım söyleyeyim 6x için.
Tamam.
Çok saçma ama yapacak bir şey yok. Sasuke süreceğim mi arabayı? Ben bandaj oynayacağım çünkü.
Okey abi.
Hiç git harcamayayım. Let's go.
Para şu an yok.
Şu ilerideki buggy'ye beni bıraksana Sasuke.
Hangisi abi sağdan?
Şurada şurada.
Burada da temiz bagi var arkadaşlar.
Watch out!
Okey abi.
Onu alalım. Hatta sen onu sür.
Tamam.
Şu ortadaki konteynerden uzak durun, o hangar almışlardı mutlaka. Bak araba çıktı oradan, araba çıktı gidiyor.
<laughs>
Tamam.
Aha.
Abi cellat abimiz bayıyor. <laughs>
Gördüm şurada.
Marked a location.
Niye yemiyor?
Bir body abi.
Tamam.
Oynayayım mı, gerek var mı?
Şiyet var. Şurada şu üçler.
Marked a location.
Buggy'nin lastiğini almaya çalışacağım. Ne yaptın lan?
İki baygın. İki baygın.
Ben Sasuke'ye gidiyorum.
Sasuke'ye gitmek lazım. Go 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 go.
Kötü oynadım ya. İki baygın.
Oynamayalım mı? Oynayalım iki baygın varsa.
Bir kişi bizim adamı alsın, bir kişi farklı flank atsın. Kaldırmışlardır lan çoktan.
Tam
Bir şey olmaz, bunların lootuna çökelim mi? 4 kalkan ne?
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane buggy var burada. Abi kayalara doğru oynuyorum ben. Aa solda hepsi açıkta. Deprem oldu yine.
Geliyorum ben de, geliyorum ben de abicim.
Dolaşıyorum ben buggy'yle orayı.
Aa soldan adamlar geldi.
Tamam güzel.
Soldan adamlar geldi size.
Döndüm.
Barış abi istersen sen git, sen git Barış abi.
Ananı s**eyim.
Bu
Bana da tek attı. Kalkan at öyle al.
kalkan al direkt Barış abi.
Aynen aynen. Gel buradan al. Buradan alırsın böyle.
Barış abi sana da bir tane kalkan çektim buraya.
Hani Sasuke teksin.
Sana da bir kalkan attım.
Sasuke rushlamana gerek yok.
Yok ben iyiyim. Ben çok iyiyim abi.
Ona göre. Şurada da büyük ihtimal adam vardır Barış abi, oraya dikkat et.
Watch out!
Kimse piklemiyor. Burada bir tane pik var.
Bir body dedi.
Ay. Go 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 go.
Çok iyi.
Tamam aldık burayı, aldık burayı. Burayı aldık.
Son arkada bir skanlar kaldı arkada skanlar. La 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 la.
Yavaş öyle direkt kafa atma. Burada bir yerde dursan iyi aslında, biri dursaydın.
Al abi.
Araç abi kalkan var mı?
Gel. Yok kalkanım yok, gel. Evet.
Ya oradalar ya oradalar orada kaç kaç.
Oradalar mı? Okey okey, sıkıntı yok. Araba patlayacak, dikkat et arabaya. Arka sıkıyor.
Ay ay. Tamam.
Mark'ta bir onlara sıkıyor.
Arkaya vurdum iki tane, içeri girsin.
O size yardım ediyor.
Marked a location.
Tamam gir içeri bekle gel Arınç gel.
Tamam kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Bunu kaçıncı katta ses sıkıyor?
İkinci katımızda, haberiniz olsun.
Lan.
Uy, çok güzel. Lan ne yapıyorsun?
Gel buraya gel.
<laughs> Kaldır beni, kaldır.
Tamam cıvıtma dur.
Do.
İkinci kat tek kişi sesi aldık bu arada.
Sizin olduğunuz yerde mi?
No no iki değil en az iki en az iki en az iki.
İki mi? İki, iki, tamam iki.
Oynamak taş.
Bekle bekle bekle. Bekle Aktaş bekle. Arabayla uçacağım oraya. Bekle bekle bekle.
Vurma, arabayla uçuyor.
Girdim içeri ölüyordum az kalsın.
Kardeşim ölseydin.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor ya. Oğlum ben gelecektim böyle. Tamam.
Aynen öyle de.
Hı hı.
Ya yeter ha. Bak bana bir daha.
Marked a location.
Abi o adamın kafasına bir bomba atayım mı ben şimdi? At de atayım abi.
Tek adam.
Bekle.
Arınç tek adam.
Piklesin ya bana, 2 saattir sıkıyor.
Şu an tam bu camda.
Şurada.
Haberiniz olsun.
Watch out!
Dur açıktan gideyim abi pikleyecek sana bekle. Bekle Barış abi. Piklemesi lazım artık.
Soldan pikliyor.
7-1.
Pikliyor mu?
Marked a
7-1.
Hadi bir.
location.
Okey.
Sola geçti.
Arınç abi orada bekle istiyorsan ya hareket etme. Açıktan yine konuşuyorum.
Bu nasıl o şey ölmedi?
Ha bombanla sipariş verebilir.
Aa şuraya geçti abi, şuraya geçti.
Marked a location.
Merdivende.
Oğlum o bombaya gitmiyor ha bu adam. Tam merdivene attığım bombaya gitmiyor. Bırak ya, bırak bırak. Can çeksin ya adam. Hak etti bu adam.
Al abi bu bombaları da at abi. İstedim bomba.
Oha. Ay.
Aa şurada abi.
Marked a location.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Aşağı atla lan. Gel yukarı gel Arınç abi gel.
Burada.
Aşağı mı
Biz yukarı
Marked a
atladı?
kaçalım.
location.
Evet.
Evet evet, gel aşağı atladı abi. Tam burada.
Marked a location.
O da Kar 98 mi deniyor?
Oo!
Mermisi bitti lan galiba.
Şimdi bana vurdu Kar 98'le.
Aa geldi.
Ha mermisi var mı?
Soldan geliyor.
Bakalım bu bizimle oyun oynuyor.
Ne?
<laughs>
Abi deli taklidi yapıyor galiba.
Şey canım yok benim ha.
Oğlum niye bu kadar korkuyorum? Tek adam lan.
7.
Yok mu?
Yumruk yumruk yumruk, bir tane vurdum.
Groza çekti, Groza çekti, Groza çekti.
Lan oğlum gidiyorum böyle
Ya.
Neye bak böyle şeyler yapma.
daha bağlamayın.
<laughs> Adam baktı olmuyor, direkt çekti anasını satayım.
Aga ne oluyor aga?
İyiydi ama ya. Şey yapması hoş bir hareketti yani.
Çok aşırı güzel fightlar çıktı abi.
Aynen. Baya baya. Baya. Arkadaşlar bebek gibi bir maçtı. Ciddi anlamda çok güzeldi. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Ben yeni saç modelini de baya baya beğendim. Ciddi anlamda gayet güzel. Oh arkadaşlar kusura bakmayın. Ulan oyunun bug'ına gitti anasını satayım. Yapacak hiçbir şey yok ya. İşte böyle iyilik yapmaya çalışıyorum. Böyle elimde bok gibi kalıyor. Her neyse, eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Ekrana gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz de onları tıklayıp geçip izleyebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.